Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla daha hepinize karşınızdayım. Bugün <clears throat> kanalımıza GTA 5 online çekiyoruz. Online simülatör yani. Bugün 5 yıldız polisten kaçabiliriz. Ya da araba almaya gidebiliriz. Ya da farklı farklı şeyler yapacağız. Yapabiliriz. Ama bugün polislerden kaçmaya çalışacağız. Nasıl mı diyeceksiniz? Burada bir sürü silahımız var. Ve istediğimiz bir kişiyi patlatabiliyoruz. Aha. Mesela patlasan Allah. Ha, şu an peşimize 2 yıldız takıldı. Ama ben onları da öldürürsem... Lan! Adamlara Allah! Düştüm. Düştüm. Düştüm, düştüm, düştüm. Oğlum siz hayırdır lan? Al lan bunu. Adam olacaksın. Aa, 4 yıldız oldu. Son bir yıldız arkadaşlar. Biraz daha dayanın. Son bir yıldız. Kaç tane silahım var? Lan bir sıkmayın be. Buraya da sıkamazlar herhalde. <laughs> Arkadaşlar bu arada biraz hastayım galiba. Çok öksürüyorum. O yüzden yorumlarda bir geçmiş olumuzu alırım. Lan. Al lan bunu. Lan polislerin sayısı azalıyor. Enayiler. O bakayım. Gel lan sen de. Lan sıkmayın lan. Sıkma lan. Aha. Ve 5 yıldız şimdi. Helikoptere binip kaçıyoruz. Helikoptere bineceğiz. Manyaklar ya, hala sıkıyorlar. Burada da adamlar var herhalde. Şimdi helikopterle kaçacağız.
Evet. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Eğer bildirimleri açarsanız video gelince hemen haberdar olursunuz. Lan helikopteri sıkıyorlar. Bay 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 bay. Bay bay ezik polisler. Ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Oğlum siz hayırdır lan? Bay bay. Hop. Ya ben bir gideyim araba falan alayım. Bu anca arabayla kaçılacak bir durum. Helikopter çok yavaş. Dur yükselmeyelim. Polisler peşimizden gitmesin. Hala peşimizdeler. 3 yıldız. Vay be. <coughs> Oğlum ilk video GTA 5'in ilkten 5 yıldız polisten kaçıyoruz. Baba, orayı ben patlatmazsam. Neyse ki patlatmayacağım. Daha sonra. Lan bu nasıl helikopter? Helikopterin dengesi bile bozuk. Ve helikopteri sıkıyorlar. Bu patlarsa biz de gebeririz. İn, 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 in. Hemen buraya özel motorumuzu çağırıyoruz. <clears throat> Neydi lan numarası? Numaraya bakalım. Tamam, 207. 207. Lan arabam nerede? Ama motorum. Motor nereye spawnladı bu? Burada polis var mı? Yok. Hemen şuradan inelim. Atla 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 atla. Direkt buraya spawnlayacağım motoru. Ve kaçacağım. Hadi aha. İşte bu. Özel motor ve çok hızlıdır arkadaşlar. Bay bay. Allah. Şu an peşimde hiç polis yok. Aa, ama bunlar peşimde. Hadi yakalayın lan, yakalayabiliyorsun. Lan lan lan, arabama sıkıyorlar. Bay bay enayiler. Ben gene sizi peşime takmayacağım.
Burada yok mu be insan? İnsan görürsem direkt saldıracağım. Aha. Dur lan orada. Hop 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 hemşerim. Gel lan buraya. Bu korkaktır değil mi? Aynen. Bize korkak değil. Savaşacak bir insan lazım. Bazen şişko adamlar var. Onlar savaşıyor. Onlardan bulursam onlara sataşacağım. Mesela bu korkar mı? Hadi deneyelim. Birader sen hayırdır bakayım. Aha işte. Bana bu lazım. Birader çok ezik birisi. Sen bir patla. Sen de geber. Lan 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 sıkıyorlar. Siz beni yakalayana kadar akşam olur. Bay bay. Hadi yetişin bakalım. Al lan bunu. Geldiler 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 geldiler. Bay bay. Arkadaşlar videolarıma like atıp abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Kaç gündür like ya da yorum almıyorum. Eğer yorum ve like atmazsanız bir daha video atmam. Vallahi bak. Bu arada size önemli bir duyurum var. SCP Venom Emir'in artık kanalı yok. Efendim. Tamam. Arkadaşlar video bitince videoyu atacağım. Ama attıktan sonra bir yere gideceğim. Aa, bunda sopa var. Bunda sopa var. Bunu indiririz. Bunu indiririz. Bunu indiririz. Bunu indiririz. Hadi. Aa, ezik ezik ezik. Diğer arkadaşı da geldi. Gelin lan buraya, sizi tak takla indireceğim. Gel lan sopaya sopa, gel gel gel. Allah dövüyorlar lan beni. Oğlum aa deli lan bunlar. Lan geberiyoruz. Kaç.
Adam polis bize bir sıkıyor var ya. Gerizekalı arkadaşına sıkıyor. Ateş etme lan. Onların polis arabasını çalacağım. Diğer polisler gelmeden geldiler ki. Motoru artık burada bırakacağız. Çal arabayı, çal arabayı, çal. Kapat lan şu sireni. Kapat. Motor yok etmek zorundayım. Oh, anam motor yok olmadı da ben oldum. Neyse, bu bizi bayağı bir kaçmamızı oyalar. Ve kaçtık da. Geri dönebiliriz. Ne oldu? Bu araba kaç kişilik lan? Oha. 6-7 kişilik. Motora veda etmek zorundayız ama önce bu polis arabasını uzaklaştıralım. Biz de patlamayalım. Hemen buradan sıkacağım motorumuza. Kaç. Ateş ediyorlar. Oğlum siz kimsiniz de ateş ediyorsunuz? Babaya.
Gelin lan. Lan ben niye konuşmuyorum? Videoda olduğumuzu unuttum. <laughs> Neyse. Neyse artık kaçalım. Arkadaşlar gördüğünüz size de şöyle güzel sessizce bir sinema filmi izlettim. Nasıldı ama film? Güzel miydi? Nasıl ama? Kısa film. Neyse. Birazdan videomuzun sonuna gelelim de gelin lan buraya, yeter lan. Delirttiniz lan beni delikler. Allah sana. Gel lan. Karamiye. Neyse kaç. Kaç. Kaçalım kaçalım. Vallahi arkadaşlar nasıldı film? <laughs> Güzel filmdi ama kısa film. Size böyle güzel sessiz sinema filmi izlettim. Gel lan buraya. Vallahi bu videoya abone olun, like atın, bildirimleri açın. O zaman hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Videomuzun sonuna geldik. O zaman bay bay. Lan.